İyi günler sayın seyirciler. Üniversite Tercihleri programına hoş geldiniz. Bugünkü ilk konuğumuz Maltepe Üniversitesi Rektör Yardımcısı Sayın Profesör Doktor Belma AKŞİT. Hocam hoş geldiniz tekrar. Bu sizinle ikinci yayınımız.
Merhaba, hoş bulduk.
Geçen yayında üniversitenizle ilgili bilgiler vermiştiniz.
Evet, evet.
Ee, genel şekilde devam ederiz ama özellikle şu tercih döneminin en yoğun olduğu e, günlerden bahsederekten söylüyorum. Üniversite adaylarının sizlere başvururken veya tercih danışmanlığı konusunda sizden bilgi almak için hani yüz yüze geldiğinizde şöyle bir durum e, genelde gerçekleşiyor. İşte sadece belirli bir bölüme hani kitlenerekten ben bu bölümde okumak istiyorum, bu programda yer almak istiyorum ve buradan sonrasında işte hayatımı bu şekilde devam etmek istiyorum. Ancak üniversite hayatı çok uzun bir süreç ve öğrencinin veya adayın ilk baştaki bölüm algısıyla okumaya başladıktan sonraki yaşadıklarına bağlı olarak da hani başka bölümlere de geçme durumu olabiliyor. Bu konuda özellikle sizin tavsiyelerinizden yararlanmak istiyoruz.
Ee, şimdi dediğiniz çok doğru. Hem üniversite hayatı uzun bir süreç, ee, geçtikten sonra hemen bitmiş gibi görünüyor ama epey uzun bir süreç. Ee, hem de hayat çok uzun. Ee, hayat içinde çok e, yaptığı işten mutlu olması kişinin çok önemli. E, o nedenle de e, bu dediğiniz konu çok e, önem taşıyor. Belli bir e, mesleğe kilitlenmiş olarak geliyor öğrenci, öğrenci adayları. Bunu çok sıklıkla görüyoruz. Örneğin e, ben Fen Edebiyat Fakültesindeyim. E, psikoloji bölümü çok rağbette. O kadar çok isteyeni var ki ve e, dolayısıyla da puanlar çok yüksek tabii. Bütün üniversiteler için bu doğru. Bizim Maltepe Üniversitesi için de doğru. Şimdi puanı çok da iyi olmayan öğrenciler yine psikolojiyle e, geliyorlar, o niyetle geliyorlar. Halbuki psikolojiye yine niyet etsinler, psikolojiye takılıp kalmasınlar. Kendilerine tuzak kurmuş oluyorlar böyle olunca. Biraz daha geniş, etraflıca düşünsünler. Psikolojiye de ulaşmanın başka yollarını da denesinler. Çünkü onlar da var. Örneğin e, yine e, bizim e, fakülte için söylüyorum. E, sosyoloji bölümü var, sosyal hizmet bölümü var. Buralardaki dersler de bir anlamda psikolojiye tamamen paralel demek istiyorum ama onun altyapısını oluşturabilecek dersleri de içeren bir program sunuyor her ikisi de. Dolayısıyla onların e, puanları biraz daha düşük. Onları yazabilirler. Biraz gayretle yatay geçiş yapabilirler psikoloji bölümünde daha sonra.
E, ya da yan dal yapabilirler veya e, çift anadal yaparlar ki çift anadal yapınca sosyolojiyi bitirdiğinde psikoloji bölümünde bitirmiş oluyor ve iki tane diploması olmuş oluyor. Yani bütün bütün bunlara açık, bu esnekliklerle düşünsünler veya işte yüksek lisans doktora yapmayı düşünebilirler. Mesela iletişim Fakültesi ile Fen Edebiyat Fakültesi ya da İktisadi İdari Bilimler Fakültesi arasında bu tür esneklikler çok rahatlıkla düşünülebilir. Diğer fen bilimlerini çok iyi bilemeyebilirim, mühendisliği çok iyi bilemeyebilirim ama buralarda da çok önemli yine e, avantajları var esnek düşünmenin. Her zaman için esnek düşünsünler, e, tek taraflı düşünmesinler. Benim önerim o olacak öğrencilere, öğrenci adaylarına.
Hocam dediğinize ben de gerçekten katılıyorum. Ancak şöyle de zorluklar olabiliyor o dönem içerisinde.
Hı hı.
Mesela özellikle İstanbul'daki birçok vakıf üniversitesinin yerleşkeleri arasında mesafeler var. İşte belirli yerleşkelerde dört ya da beş tane yerleşkesi olabiliyor.
Hı hı.
Bundan ötürü de işte yerleşkeler arasındaki mesafe aslında fakültelerin de farklı lokasyonlarda konumlanması sonucuyla ortaya çıkıyor ve öğrenci hem o fakülteden hem de diğer fakülteden ders almak istediğinde veya bir çift ana dal, yan dal yapmak istediğinde burada mesafe anlamında bir sıkıntı veya günlük bir ekstra külfet veya yorgunluk olarak geri dönebiliyor.
Hı hı. Evet. Evet, kampüs üniversitelerinin avantajı çıkıyor ortaya bu dediklerinizden.
Ee, evet.
Do- çok doğru. Yani kampüs üniversitelerinin her türlü avantajı var. Bu da çok önemli bir avantajı. E, ders almak anlamında bu dediğiniz çok doğru. Tabii e, istediği, e, hatta mesela bizim sosyolojiyle hukuk arasında e, böyle bir çift e, anadal e, ilişkimiz var. Pek çok fakültedeki bölümün e, diğerleriyle e, pek çok e, genişleyebilecek ilişkileri var bu anlamda. E, şey çok önemli, kampüs üniversitesi olmak ve fakülte binalarının birbirine yakın olması çok önemli dersler almak açısından, seçimlik dersler almak açısından, ufkunu genişletmek açısından. Bir başka şey de ben kampüs e, üniversitelerini şu nedenle önemsiyorum. E, farklı kişilerle farklı arkadaşlıklar kurabiliyorlar. Dolayısıyla da farklı perspektiflerin farkına varıyorlar.
Farklı kişiler derken mesela e, iç mimarlık bölümündeki bir arkadaş, evet.
E, mesela tıp fakültesi öğrencisiyle ilişkisi oluyor, arkadaşlığı oluyor ve dünyaya farklı bakıyor o çocuklar. Gayet normal öyle olması. O farklılıkları görmek, keşfetmek insanı çok zenginleştirir.
Bir üniversitede çünkü e, çok çeşitli bakış açılarına sahip farklı insanlarla ne kadar çok ilişki kurarsanız siz de o kadar çok e, dünyanızı genişletirsiniz. Hep aynı perspektiften bakmazsınız. E, çok önemli tabii, seçimlik dersler açısından da bu çok önemli. Mesela tıp fakültesi öğrencileri bizim ilk e, iki yılda bizim kampüstedir. Sonra da bizim yine çok yakınımızda olan Maltepe Üniversite Hastanesi'ne çok yakın bir binada, onun içinde bir binada eğitim görüyorlar. İlk yıl diğer üniversite öğrencileriyle hep beraberler. Bunların ben çok büyük avantaj olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Peki aynı kampüste bulunmanın bir avantajı da bence şöyle, üniversite olarak gelecek yatırımlarınızı ona göre de planlayabiliyorsunuz. Yani spor tesislerinin yapılması olsun, sosyal e, alanların yapılması olsun, hepsi bir bütün olarak aynı kampüsün içerisinde yer alabiliyor.
Hı hı.
Ki yani Maltepe Üniversitesi'nin de bu konuda özellikle spor tesisleri hani gerçekten hani ciddi bir yatırım sonucu olarak belli bir noktaya gelmiş vaziyette.
Evet. Ger- gerçekten öyle. Ee, hem spor olanaklarımız, hem işte e, yeme içme olanaklarımız, hem sağlık açısından da çok önemli. Sağlık hizmetleri açısından da e, öğrencilerin e, bir güvence içinde olmaları e, gerçekten önemli. Bir başka şey, yine kampüs üniversitesi olmasının e, şöyle bir avantajı var. E, Mesela bizde e, Maltepe Üniversitesi'nde e, gayet e, iyi tasarlanmış, güncel gelişmelere çok ayak uyduran laboratuvarlar var. Bu laboratuvarları farklı fakülteden, farklı bölümlerden öğrencilerin de yararlanabileceği şekilde programlıyoruz. Mesela e, çok güzel film platolarımız var, e, stüdyolarımız var. Yine Güzel Sanatlar Fakültesi de, İletişim Fakültesi de bunları kullanabiliyor ortaklaşa. Yani pek çok şey var bu anlamda e, ve ortak kullanılması da tabii yine zenginleştirici oluyor. Bir başka yerde iki farklı binada kurmak yerine ortak kullanmak ve çeşitliliği artırmak önemli tabii.
Ki sosyal olarak da öğrencilerin gelişebilmesi ya da üniversite hayatını verimli geçirebilmesi için en önemli faktörlerden bir tanesi de öğrencilerin kurdukları sosyal kulüpler ya da topluluklar.
Hı hı. Tabii, tabii, tabii.
Hani bir topluluk kurulduğu vakit işte radyo televizyonla ilgili işte mühendislik fakültesinden de bir öğrenci orada olabiliyor, tıp fakültesinden de bir öğrenci orada olabiliyor, sosyal bilimler, fen edebiyattan bir öğrenci de orada olabiliyor ki yani öğrencilerin sosyalleşmesi anlamında büyük bir katkı sağlıyor.
Hı hı. Evet, evet. Tabii birbirleriyle ortak bir şeyler yapmaya e, ve gelişmeye çalışıyorlar ve birbirlerini tanıyorlar işte. Gerçekten büyük avantaj. Bizim de e, üniversitemizde kırka yakın öğrenci kulübü var. Bir kısmı son derece faal.
E, ve biz de bundan çok hoşlanıyoruz açıkçası.
Ya öğrencilerinizin faaliyetine gelince özellikle diğer programda da bu konuya girme fırsatımız olmuştu da fazla e, ayrıntılı olarak e, konuşamamıştık.
Hı hı.
E, yurt dışı ile ilgili üniversitenizin yaptığı çalışmalar gerçekten artık hani Türkiye değil e, biz bir dünya üniversiteyiz mantığıyla hani güdülen projelerin sonucu olarak ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Ki e, bu süreçte sadece yönetim değil, e, öğrencilerin de ciddi katkı sağladığı e, farklı projeler var. Ki hani bu sene içerisinde yapılmış olan işte Nisan-Mayıs ayları yanlış hatırlamıyorsam beş yüz tane yabancı öğrencinin Türkiye'ye getirilerekten kampüsünüzde ağırlanması ve onlarla bilimsel veya sosyal içerikli kongrelerin düzenlenmesi.
Hı hı.
O konuda evet.
Öğrenci kongreleri, evet. Onlar da e, son derece önemli. Yani kendi içinde kalmıyor gerçekten üniversite öğrencileri. Dışarıya da açılmış oluyor böylece, yurt dışına da açılmış oluyor. Gerçekten o kadar e, farklı ülkelerden o kadar farklı öğrenciler geliyor ki bu yıl üçüncüsünü yaptık. Her sene beş yüze yakın öğrenci geliyor yurt dışından. Hem e, bilgilerini paylaşıyorlar hem de bir yerde görgülerini artırıyorlar birbirlerini tanıyarak ve ilişkilerini geliştiriyorlar tabii.
Mutlaka.
Bu, bu da çok önemli. E, artık dünya vatandaşı olmak durumundayız. Dünya öyle bir e, gelişme gösterdi. Bundan sonra da herhalde bu durdurulamayacak e, ve hızla ivme kazanacak dünya vatandaşı olmak zorunluluğu. E, ben İngilizce konusunda da bunu çok vurgulamak istiyorum. E, İngilizceyi de bu vesileyle vurgulamak istiyorum. Bir kere Erasmus programlarından kimler yararlanıyor? Tabii İngilizce bilenler yararlanıyor. Bu tür e, kongrelere kimler katılıyor? İngilizce bilenler katılıyor. E, mesela bizde yine e, çok önemli çabalar var o anlamda. E, uluslararasılaşmak anlamında. Biz çift e, diploma programlarını Amerika'yla ilişkilendirerek e, geliştirmeye çalışıyoruz. Bu da çok önemli. İşte iki yıl bizim üniversitede okuyacak, iki yıl e, o anlaşma yaptığımız üniversitede okuyacak. Yani İngilizce bilmek zorundalar. E, bu nedenle de biz programlarımızın bir kısmını hem İngilizce hem Türkçe olarak açıyoruz. E, beni şaşırtan bir konu, e, Türkçe bölüme, e, mesela halkla ilişkiler bölümüne e, müracaat e, ve şeylere baktığımızda, puanlara baktığımızda daha yüksek. İngilizce halkla ilişkiler bölümüne daha düşük e, puanlar geliyorlar. E, tam tersi olmasını bekliyorum ben. Yani öğrencinin çok ciddi gayret sarf etmesi gerektiğini düşünüyorum. O arada İngilizceyi de öğrenmesi için çok iyi bir e, zemin oluşturuluyor. Yani e, açıkçası e, bana şey e, yanlış geliyor. Hani rahat bir üniversiteye gideyim de E, şöyle e, işte hafiften bir diploma sahibi olayım demek o yaştaki, o enerjideki e, kişiler için çok yanlış geliyor. Çünkü çok ciddi biçimde e, formasyonumuza aldığımız kurumlar, üniversiteler o dönem gereği. O sırada her şeyden yararlanalım, üniversitenin sunduğu her türlü imkandan yararlanalım. Yeter ki tembellik etmeyelim. Çok aktif olmamız gereken bir dönem. E, ellerinden geldiğince e, o koşulları sömürsünler. Bunu bilerek söylüyorum. Sömürme e, e, sözcüğü bizde biraz farklı anlaşılabiliyor ama e, öğrencinin öğretim üyesini e, koşulları sömürmesi gerekiyor bence. Alabildiğine ondan yararlanması gerekiyor. O zaman karlı çıkacaktır, o zaman üniversite mezunu olacaktır. Yoksa e, rahatlık peşinde olmamalı diye düşünüyorum öğrenci.
Zaten özellikle mezun olduktan sonraki ilk profesyonel yaşantısında başlangıcı, o profesyonel yaşantısında uzun vadede nasıl devam edeceği, kendi öz disiplinini sağlaması, sosyal kültürel anlamda da gelişmiş olması, sosyal hayattaki başarısını iş hayatına yansıtabilmesi için de o dört veya beş yıllık üniversite sürecinin de mutlaka randımanlı, verimli şekilde geçmesi gerekiyor.
Elbette. Hı hı. Evet, evet. Her alanda. Hı hı. Evet.
Yani kişiliği de belli bir noktada gelişmiş olsun o gençlerin.
Çok kesinlikle. Bir başka şey, dün tweetlerden birinde rastladım. Ee, üniversite öğrencilerinin birbirlerine attıkları. İşte üniversitede bize bir şey öğretmiyorlar ancak yüzde onunu filan öğreniyorsunuz. Üniversitede bize öğretilenler o kadarla sınırlı. Asıl çabayı kendiniz göstermelisiniz diyor ama bunu çok dalga geçer bir dille söylemiş. Ee, ve üniversiteyi küçümser bir dille söylemiş. Dedikleri doğru ama biz her şeyi her alanda öğretemeyiz. Ee, biz de her şeyi bilmiyoruz. Bilgi o kadar çabuk eskiyor ki biz sadece üniversiteye geldiklerinde öğrencilere bir takım olasılıklardan söz ediyoruz. Bir takım çok temel kavramları vermeye çalışıyoruz. Yoksa bir alanda her şeyi bilen kimse zaten yok. Dünyaya gelmiş değil. Ama bu bilmesini artırmaya çalışan insanlar yok demek değil. Her dakika artırmak zorundayız. Onlar da artırmak zorundalar tabii. Yani üniversite hayali, üniversiteye verilen e, anlamın daha gerçekçi olması gerekir diye düşünüyorum adaylar açısından.
Hocam O noktaya gelmişken öğrencilerin de hani e, sizin kadronuzun gerçekten üst düzey kaliteli bir kadro olduğunu biliyoruz. Kampüs imkanlarınız bambaşka ve o öğrencilerle beraber hani e, derse girecek akademisyenlerin de karşıdaki insanlar açısından hani e, anlaşabilir, e, yani verdiklerini alabilir olması gerektiğini de sizin için ekstra önemli bir durum.
Öyle de gerçekten, sağ olun. Hı hı.
Yani bu konuda kullandığınız şey de başarılı öğrenciyi çekmek için özellikle bursları ön plana çıkartıyorsunuz bildiğim kadarıyla.
Tabii. Hı hı.
Biraz burs imkanlarınızdan bahseder misiniz? Bir de burs derken aslında hani öğretim ücreti üzerinden hani e, bir e, çelişkiler oluyor. Onu da bir <laughs> açıklayabilirsek beraber.
Ee, evet, evet. Ee, o konuda şöyle düşünüyorum. Ee, bir kere burs veriyoruz tabii. Yani genel olarak bakıldığında bizim üniversitedeki öğrencilerin yüzde ellisi burslu. Ee, işte e, yüzde yüzlük burslarımız var, yüzde ellilik ve yüzde yirmi beşlik burslarımız var. Ee, onun dışında da e, şimdi bu sene konulan bir Maltepe bursumuz oluştu. Maltepe ilçesinden, ilçesindeki bir liseden mezun olan veya ikametgahı Maltepe Üniversitesi, Maltepe sınırları içinde olan veya nüfusa kayıtlı olduğu yer Maltepe olanlara yüzde otuzluk bir burs veriyoruz. Şimdi ama bunun dışında altını çizmek istediğim, bu sene bizim ücretlerimize bakıldığında pek çok üniversitenin pek çok bölümüyle kıyaslanmayacak kadar ucuz olduğunu göreceksiniz. Yani bizim çok büyük derdimiz yok, çok fazla burs verelim demiyoruz. Biz ücretleri makul düzeyde tutuyoruz, bursları da makul düzeyde tutuyoruz. Yoksa çok kolay gerçekten çok fazla ücret belirleyip sonra da çok yüksek oranlarda burs vermek. O da farklı bir yaklaşım bazı üniversitelerin benimsediği ama bizim benimsediğimiz model bu. Burslarla ilgili olarak.
Hı. Hocam son bir dakikaya girdik de bir merak edilen konulardan, daha doğrusu konuların başında da şöyle bir şey geliyor. Şimdi Türkçe bölümleriniz var. Ancak Türkçe bölüme giren öğrenci İngilizceden tamamıyla şey mi olacak, kopuk mu olacak? Hani
Hayır, hayır. İngilizce e, derslerini mutlaka alıyorlar dört yıl boyunca. İsteyen hazırlık okuyabiliyor Türkçe'ye girmiş olmasına rağmen. Bel, belki yani böyle bir e, koşul var. Belki bir de şeyden söz etmemiz gerekiyor. Hani üniversite tercihlerinde adaylara önerimiz de şu olmalı. Üniversite gelişiyor mu? Gelişmek için ne tür çabaları var? Ne tür stratejik planlar yapıp ne tür stratejiler belirliyorlar? Onlara da bir bakmalarını özellikle ben tavsiye ediyorum.
ki aslında o üniversitenin beş ya da on sene sonra geleceği nokta kişinin o üniversiteden aldığı diplomanın da beş sene veya on sene sonra ulaşacağı bir kaliteyi veya hani Amiyane ifadeyle piyasa değerinin ne olması gerektiğini gösteriyor.
Evet. Evet. Evet, aynen gelmek istediğim noktada tam buydu. Çok teşekkür ederim.
Estağfurullah. Belma Hocam, katıldığınız için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Davetimizi kırmadınız. Verdiğiniz bilgiler için de ayrıca sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum ve adaylara da başarılar diliyorum. İnşallah istedikleri, diledikleri yerlere girebilme şansını elde ederler.
Tamam, tekrar sağ olun.
Sağ olun.
Ee, Üniversite Tercihleri programına ikinci e, yarımızda Yıldız Teknik Üniversitesi Rektörü ile devam edeceğiz. Aradan sonra görüşmek üzere.